Bu akşam Kanal D'de.
Anneler Günü kutlu olsun.
Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. D Diamond.
Hayaller Paris. Gerçekler rakibe saygı.
Hayaller Paris. Gerçekler kendinle olan mücadele.
Hayaller Paris. Gerçekler takım ruhu.
Bizim için hayaller de gerçekler de Paris. Olimpiyat Oyunları resmi e-ticaret hizmetleri partneri Trendyol, millilerin yanında.
Oyuncunun zamanı setlerde geçer. Peki setlerde hayat nasıl geçer? Yemek sahnelerinde elbet yere bir şeyler dökülür. Kurulum sırasında beklenmeyen tozlar oluşabilir. Ama Dyson görünen ve görünmeyen tozların üstesinden gelir. Bu masada zamana karşı yarışırken etrafa makyaj malzemeleri dökülebilir. Dökülenleri temizlerken suyun temiz olması önemlidir. Kısacası setlerde her senaryoya hazır olmak gerekir. İşte bu nedenle Kanal D setlerinde temizlik Dyson'a emanet.
Olimpiyat koleksiyonuyla hayaller de gerçekler de senin tarzın. Şimdi olimpiyat koleksiyonunu Trendyol Mila'da keşfet.
Fuzul Toprak'tan yeni Arnavutköy şimdi 760 bin TL'den başlayan lansman fiyatlarıyla satışta. Bugün toprak, yarın ev sahibi olmak için 444 44 06'yı arayın.
Aşamalı konut sahibi olma sistemi Fuzul Toprak'tan.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler. Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin. Her pakette 165 liraya varan elektrik tasarrufu elde edin. En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
Çok araştırdım ve hem prebiyotik hem probiyotik içeren Aptamil Prosineo ile tanıştım. Luna'nın bağışıklığını D vitamini içeren Aptamil Prosineo ile destekliyorum.
Benimle evlenir misin?
Jetman'le evlenmek şimdi çok kolay. Hayalinizdeki mobilyalar kartsız kredisiz 18 aya varan elden taksit veya özel finansman seçeneğiyle 24 aya varan taksitlerle.
İşte Jetman, işte hayat.
Diş macunun yeterince iyi mi? Birçok diş macunu korur ama yeni Oral-B Densify korumanın da ötesine geçer. Oral-B remineralizasyonla dişleri güçlendirmeye ve diş minesini asit saldırılarına karşı korumaya yardımcı olur. Yeni Oral-B Densify. Oral-B, Türkiye'de diş hekimlerinin kullandığı bir numaralı marka.
Bu salı BİM'de bombastik bar çeşitleri 9 lira. Natimex üçlü gofret çeşitleri 39 lira.
Sana ilham verir sana. Harikalar yarattığın her sofrada, hayallerin için attığın her adımda. Sana ilham verir sana.
Castrol mu? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Castrol, Castrol. İlerlemenin olduğu her yerde.
Tatlım bak, sağlık için birebir.
Aa, bir dakika. Seramik, bu da öyle.
Çünkü Korkmaz seramik tencerelerin yemeklerin doğal ve sağlıklı pişmesini sağlayan biyosera malzemesi var. Her işin bir Korkmaz'ı var.
Burayı da getirmiştik.